Kitap köşemizde bugünkü kitabımız Elia. Yılmaz Şener'in yeni kitabı Elia, İthaki Yayınları'ndan çıktı. Zamanın geçtiği ama hayatın durduğu yakın bir gelecek. Tarihsel alışkanlıklarda asılı kalmış, kendi huzurunu inşa etmiş bir ada ve her günü birbirine benzeyen ada halkı. Ta ki iki yabancı adaya ayak basana dek. Ve o günden itibaren hiçbir şey eskisi gibi olmayacaktır. Alışkanlıklar suskunluğa, suskunluklar haksızlığa, haksızlıklar cezaya dönüşür ve bu cennet ada adeta cehennem oluverir. Yılmaz Şener, Elia'da yüzünü yakın geleceğe çeviriyor. Olması, ihtimal değil, sadece zaman meselesi olan bir gerçeğe dokunuyor. Dili, kurgusu ve sonuna kadar merak uyandıran konusuyla çarpıcı bir roman. Belki de kafamızda uzun süre taşıdığımız düşünceler, hiçbir zaman eyleme dökmeyeceğimiz şeylere aitti. Yaptığımızı düşünerek yapmaktan kurtuluyorduk.